İlahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ibadallah ve usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allahe ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihi'l kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnnel mu'mine lil mu'mini kel bünyani yeşuddu ba'duhu ba'da. Sadaka Resulullah. Bayramımız kutlu, gönlümüz iman ve neşe dolu olsun.
Amin.
Can bula cananını, bayram o bayram ola. Kul bula sultanını, bayram o bayram ola. Hüznü keder def ola, dilde hicap ref ola, cümle günah af ola, bayram o bayram ola. Muhterem Müslümanlar, Ramazan-ı Şerif'in ilahi tedrisatından geçen kullarına bayramı lütfeden Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun. Bayramları Allah'ı anma, birlik ve beraberlik, sevinç ve neşe günleri ilan eden Resul-i Kibriya Efendimiz'e salatu selam olsun.
Allahümme salli ala seyyidina
Aziz müminler, Bayramlar fıtratımızla buluşma günleridir. Birbirimize gönlümüzü açma, sevincimizi paylaşma günleridir. Kardeşliğimizi pekiştirme, yüreklerimizi birleştirme günleridir. Bayramlar dilleri, renkleri ve coğrafyaları farklı, imanları, gönülleri ve duaları aynı Müslümanların vahdet şuuruna erdiği anlardır. Kıymetli Müslümanlar, her nimet gibi bayramlar da şükür vesilesidir. O halde şükrümüzle tüm varlığın ve nimetin kaynağı olan yüce yaratıcı, yaratıcımıza yakınlaşalım. Bayramları hakiki manada bayram haline getirecek olan bizleriz. Öyleyse bayramın neşesini ve mutluluğunu herkesle paylaşalım. Paylaşarak iyi ve güzel olanı çoğaltalım. Acısı olanın acısını azaltalım. Yükü olanın yükünü hafifletelim. Derdi olanın derdine ortak olalım. Allah Resulü'nün bir Müslüman diğer bir mümin için birbirini destekleyen bir binanın tuğlaları gibidir ilkesine sadakat gösterelim. Değerli müminler, bayramlar hatırlamaktır. Anne babamızdan başlayarak aile büyüklerimizi ve dostlarımızı, akraba ve komşularımızı ziyaret edelim. Öksüz, garip ve kimsesizleri sevindirelim. Hastaların hatırını soralım. Yetimlerin yüreğine dokunalım. Yaşlıların duasını alalım. Yeryüzünde beliren tebessümle, kalbimize doğan sıcaklıkla çocuklarımıza bayram neşesini tattıralım. Bayramlar sevgi, barış ve barışma günleridir. Geliniz bu bayram aramızdaki kırgınlık ve küskünlükleri bir kenara bırakarak iman kardeşliğimizin lezzetine varalım. Bayramlar Dua vakitleridir. Dünyanın neresinde olursa olsun derdi ve sıkıntısı olan kardeşlerimiz için el açıp Rabbimize yalvaralım. İslam beldelerinin güven ve huzur içinde bayramlar kutlaması için Rabbimize niyazda bulunalım. Aziz kardeşlerim, وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine kulluk et. İlahi emrine boyun eğerek Ramazan mektebinde kazandığımız güzel hasletlerimizi hayatımız boyunca koruyalım. Ramazan'ın huzur ve bereket ve samimiyetini ömrümüzün her anına taşıyalım. Bu vesileyle aziz milletimizin ve İslam aleminin bayramını tebrik ediyorum. Bayramımız birlik, beraberlik ve kardeşliğimize, İslam coğrafyasının huzur ve selametine, insanlığın kurtuluş ve hidayetine vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.
Amin.
Bayramımız mübarek olsun.
Amin.
Ve kâle aleyhissalatu vesselam: Ettâibu minezzembi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullahel azîme ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekümü't tevfîk. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala âlihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safih. Fekâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammed ve alâ Muhammed kemâ sallayte alâ ve barik alâ Muhammed ve alâ Muhammed kemâ barakte. Allahümme Muhterem kardeşlerimiz, camimizin ihtiyaçları için sizlerden yardım toplayacağız. Rabbim yaptığımız ve yapacağımız bütün yardımlarımızı kabul eylesin.
Amin.
Allah hepinizden razı olsun.
Amin.
وَقُلِ الْحَمْدُ لِلّٰهِ الَّذ۪ي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ وَلِيٌّ مِنَ الذُّلِّ وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
على رسولنا محمد صلوات.